Herkese merhabalar. Yine çok istenen hisselerden, çok bakılan hisselerden Marshall hissesine bakacağım. Burada siyahla bir düşenimiz vardı. Onu kırdıktan sonra %20 civarı bir prim yaptı. Şimdi tekrar siyaha destek olmaya çalışıyor. Şöyle bir hareket gelir mi acaba? Bakalım. Uygun bir seviyeye inmiş. Mesela 328 lira 50 günlük ortalama var burada. 328 lira güzel bir destek görülüyor. Onun altında kapanış olursa biraz sıkıntı olabilir. Başka desteklerde 312, 298 TL ve 260 ver. 260'ı şuradan çektim. Şu aralarda başka dirençler de var. Destekler de var. Şuraya da çekebiliriz. Ortada bir seviye daha olsun. 275. Bu şekilde takip edilebilir. Dirençler de 376, 390, 432, 460. Şuradaki kapanışı aldık. Tavan yapmış orada. 506 şeklinde gidiyor arkadaşlar. Eğer 506 üstünde kalıcı olursa da şimdiden söyleyelim, artık biraz daha ileriye yönelik analizler de yapıyorum. 700-750 arasına doğru bir yolculuk olma ihtimali var. 506 üstünde kapanışlar olursa. Bu şekilde takip edebiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklama kısmında sosyal medya hesaplarım var. Oradan takip edebilirsiniz. Facebook, Instagram, Twitter. Facebook grubumuza bekleriz. 5000 üyeye ulaştık bugün itibarıyla. Orada da bilgilendirici paylaşımlarımız oluyor. Canlı yayınlarda da bekleriz. Akşam 9 gibi canlı yayın oluyor. Her gün olmuyor ama olduğu zaman 9'da oluyor. Facebook ya da YouTube'da açıyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bol kazançlar.